Evet, herkese merhabalar. Şimdi de bu bölümde, bu videoda daha doğrusu AIESEC'le nasıl Ukrayna'ya gittiğimi ve bunların aşamalarını anlatacağım. Öncelikle tabii ki bir AIESEC programı arıyordum. Aslında yurt dışına gidebileceğim bir proje arıyordum. Hani çok masraf olmasın çünkü biliyorsunuz yurt dışı gezileri ya da Avrupa artık bizim için çok masraflı
Çok güzel, her şey ucuz. Torbaları dolduruyoruz.
bir olay oldu.
Avrupa'dan, Almanya'dan geliyor misafirim.
Öncelikle Work and Travel programı vardı fakat koronavirüs nedeniyle o iptal oldu. Ardından ben AIESEC, zaten AIESEC'le iki tane programa başvurmuştum. Biri Saint Petersburg, biri de Kiev'di. İkisi de koronavirüs nedeniyle iptal olmuştu. O ikisi de onaylanmıştı. Ben üçüncü defa bir projeye daha başvurdum. Haziran ayı için. Haziran'la Temmuz ortasına kadar. O başvurduğum her şey güzel geçti. Mülakatta da işte hani İngilizcemizi biraz test ettiler. Bir video yolladım. Yine ya şunu söyleyeyim size, yani İngilizceniz varsa genel olarak kabul alıyorsunuz zaten
İngilizce herhalde amına koyayım, ne İngilizce.
AIESEC programlarına. Benim arkadaşlarım işte genelde öyle oldu. Yani reddedilenlerin İngilizcesi biraz sıkıntılıydı sadece. Başka bir sıkıntı olmadı. Fakat AIESEC programlarına başvururken gerçekten danışmanlarınıza çok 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 iyi sorun. Çünkü mesela benim programımda ben dil okuluna gittim. Orada haftanın beş günü bildiğiniz dersler verdim bir anlamda. Konuşma kulüpleri düzenledim. Ardından da bazıları e, tek yani tek birebir dersler de verdim. Mesela geliyor bir saat boyunca o çocukla konuşuyoruz. Ben ona ödevler veriyorum. Fakat bir grup arkadaşım ise mesela bir yaz kampına gitti. Yaz kampında gönüllü oldu. Orada da çocuklarla beraber kaldılar. Genellikle onlarla ilgilendiler. Çok ders verme gibi bir olay olmadı. Fakat onlarınki biraz daha şehrin dışında, benimki de biraz şehre yakındı. Ben hostelde kaldım. Onlar da e, okul yurtlarında kaldılar. Tabii ki hem benim gibi olanlar var hem onlar gibi olan. Böyle bir grup olarak geldik biz e, Kiev'e. Bu yüzden danışmanınızı kesinlikle ki AIESEC'e başvurduğunuzda size bir danışman e, veriyorlar, atıyorlar daha doğrusu bir arkadaş. Ona iyice bir sorun. Çünkü ben sorduğumda e, çok bilgi alamadım maalesef Ukraynalıların özellikle. Okulumla ilgili çok soru sordum. Dedim ki yani okulum nasıl bir yer? E, o sadece okul ismini bir de konumunu attı bana. Başka hiçbir şey atmadı. Ben de zannediyorum ki yani böyle iki üç katlı bir dil okulu. İngilizce, Fransızca, İspanyolca belki diğer diller olur. Ben de e, öğretmenler odasında öğretmenlerle sohbet ederim,
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
muhabbet ederim diye düşünüyordum. Fakat okula bir geldim. üç tane derslik var ve okulda çalışan tek kişi benim.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you
Oradaki yönetici de beni öğretmen olarak, e, gönüllü olarak değil de öğretmen olarak görüyordu.
Beni küfür ettireceksiniz.
Başlangıçta biraz sıkıntı çektim. Fakat sonrasında alıştım. Çok bir dert olmadı. Şimdi biraz maliyetlere gelmek istiyorum. Ben şimdi Ukrayna'ya gittiğimde iki tane fazladan şehir gezdim. Ki zaten genelde Kiev'deydim. Lviv ve Odessa'yı gezdim. Sadece AIESEC'e vereceğiniz bin beş yüz lira gibi bir rakam var. Konaklamayı onlar karşılıyor. Uçak bileti yaklaşık bin bin üç yüz lira. Sigorta yaptırmanız gerekiyor yaklaşık üç yüz lira. P C R testi eğer aşı yaptırmadıysanız P C R testi masrafınız var. Bunları yana yazarım muhtemelen teker teker. Ardından bir cep harçlığı gerekiyor. Bir buçuk ay boyunca kendi kendinize e, yetmeniz gerekiyor yani o parayla. Fakat e, T E B Bankası'nın Ukrayna'da da bir şubesi var. Yani e, T E B'in aslında bir üst kuruluşu B N P Paribas, yabancı bir banka. O da Ukrayna'da bir bankayı satın almış. Yani ikisinin üst çatısı B N P Paribas. O yüzden Türkiye'de bir e, T E B, T E B hesabı açarsanız Ukrayna'ya gittiğinizde komisyonsuz para çekebilirsiniz. Yani o yüzden tüm parayı cebinize götürmenize gerek yok. Ben hani tüm parayı cebimde götürmüştüm. Fakat e, kredi kartla geçiyor. Ziraat Bankası'nın öğrenci kredi, burs kredi kartı da temassız geçiyor. E, bunları size önerebilirim. Yaklaşık bir buçuk ay boyunca hiçbir şehri gezmezseniz, sadece biraz e, yemek yer, restorana falan giderseniz yaklaşık bir dört bin, dört bin liraya e, rahatça gezebilirsiniz. Yani sadece Kiev'de durabilirsiniz. Çünkü Ukrayna gerçekten sanılanın aksine pahalı bir ülke oldu bizim için. üç senedir dolar kurları değişmiyor. Bizim de üç sene önce dolar kurumuz zaten belli.
Yani.
Yani T L çok değer kaybetti. Bunun karşılığında Ukrayna grivnası çok da bir değer kaybına uğramadı. O yüzden size önerim çok ucuz diye gitmeyin. Alkol çok ucuz, arabalar ucuz. Fakat bu günlük yaşamımıza aşırı bir etkisi yok. Bunları söyleyebilirim. Genel olarak size önerim AIESEC'te çok soru sorun, onları çok darlayın. Yani nasıl bir okula gideceğim, nasıl bir yere başvuruyorum. Ben size şehir merkezine yakın bir programa başvurmanızı öneririm. Çünkü diğer türlü hep bir yerde kalıyorsunuz, böyle köy gibi bir yerde kalıyorsunuz. O yurt dışını çok yaşayamıyorsunuz. Ben tektim. Bazı programlar iki kişilik oluyor. Onları da teker teker sorun. Bir buçuk ay boyunca çok eğlendim. Zorluklar da yaşadım. Çünkü kaldığım hostel kırk kişilik bir hostel. Bir villa gibi bir ev düşünün. kırk kişi orada beraber yaşıyoruz. Benim odamda sekiz kişi var. Garaj katında bir on on beş tane, on tane ranza var yaklaşık. Diğer odalar var. Böyle tüm Ukraynalılarla beraber yaşadım fakat çok iyi insanlardı. Ukraynalılar e, sıcakkanlı. Özellikle giderken lokum gibi hediyelikler alırsanız ufak ufak dağıtın, onların da hoşlarına gider. Siz de iyi bir arkadaş olursunuz onlarla. E, bunları önerebilirim. Eklemek istiyorum. AIESEC üyeleri AIESEC Kiev'i ne kadar amatör bulsam da her zaman yanımızda oldu. Atıyorum okula giderken bir arkadaşla gittik. AIESEC üyesiyle gittim. Havalimanından aldılar. En azından yani şehir merkezinden beni aldılar. Gideceğim yere bıraktılar. Okulun ilk günü beraberdik. Hostelime, ilk hostelime giderken de yanımdalardı. O yüzden eğer AIESEC gitmeyi düşünüyorsanız her zaman yanınızda oluyorlar. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Fakat e, AIESEC'te Kiev'e gidiyorsanız şöyle bir durum var. Sizinle beraber gönüllülük yapacak insanların da e, hepsinin yabancı olacağını düşünmeyin. Mesela bizim Haziran ayındaki gönüllülerde otuz bir kişi vardı. otuzu Türk, bir tanesi Brezilyalıydı. Lucas. Oradan selamlar. <laughs> Türkçe bilmese de. Bir sonraki ay Temmuz ayında da öğrendik ki kırk kişi gelmiş, kırkı da Türk.
on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Hani aslında başlangıçta diyorsunuz ki ben buraya yabancı ülkeye geliyorum, gönüllerin de farklı farklı ülkelerden olmasını isterim diyebilirsiniz. Ki hepimiz öyle demişiz. Yani ben arkadaşlarımla konuştuğumda. Böyle bir gerçeklik var. Sizinle beraber muhtemelen muhtemel çalışma arkadaşlarınız yabancı olmayacak. Ama tabii ki Ukraynalılarla çok iletişime gireceksiniz. Diğer yabancıları ise çok beklememenizi ise söylemek isterim. Dönüşte de geldiğimde biraz biraz özledim. Ama bir buçuk aydır orada yaşadığım için aşırı da bir özlem olmadı. Fakat hepinize gerçekten fazlasıyla öneriyorum. Fırsatını bulun ve AIESEC'le Kiev'e ya da başka bir şehre, başka bir ülkeye gidin. Ben hiç pişman olmadım Kiev'den. AIESEC Türkiye'den de. Fakat AIESEC Ukrayna biraz amatördü. Bunu söylemem lazım.
Nankörlük yapma, otur.
Ee, genel olarak düşüncelerim bunlar. Deneyimimle ilgili çok da anı var. Belki bir ara bu anıları anlatırım.
Tabii ki.
Eğer aklınıza bir soru takılırsa bana Instagram'dan ya da özellikle yorum olarak yazmayı yazmaktan çekinmeyin lütfen. Ee, şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi kalkıp gidelim.